Merhaba arkadaşlar, ben Derin, kanalıma hoş geldiniz. Yani Deps. Bu videoda Fortnite oynayacağız. Uzun süredir oynamıyordum. Bugün ve dün bir de ilk kez başladım. Battle Royale Ranked giriyorum. Bronze 3 verdiler bana. Zaten çok iyi değilim ben. Yavaş yavaş gelişeceğim. Bugün 1-2 maç oynamayı düşünüyorum sizle ve amacım Silver 1 mi 3 mü 1 olmak. Aynen, Silver 1 olmak. Öyle öyle gideceğim. Gideceğim. İnşallah yani Gold'a çıkarım bu 1-2 hafta içerisinde. Uzun süredir hiç oynamıyordum zaten birkaç sezondur. <coughs> Simpsons sezonunu gördüm ve geri başladım. Aa, bu gelmiş. Combat Bundle. 3600 için bence çok ucuz. Scorpion. Scorpion'un çeşitleri falan çok iyi. İnşallah iyi bir maç olarak geçer. Amacım bu hafta boyunca bu arada her gün video yayınlamak. Çok zor bir şey benim için ama deneyeceğim. Normalde de 2-3 günde bir video yayınlarım zaten. Amacım bu. Yok. Amacım 2025'e kadar bir 100 abone olmak arkadaşlar. Zor biliyorum ama imkansız değil. Umudumu kesmeyeceğim. Yani 1-2 sene hayatta umudumu kesmem. Seneye keserim. LGS falan var. Ama bu sene hayatta kesmem. Bu sene yani her hafta minimum bir video ile giderim. Tatile gideceğim zamanlarda stok video bile koyarım yani. Ama her türlü halledeceğim. Bu arada yarın herhalde Minecraft'ın birinci sezonun ikinci bölümü gelebilir. Söz vermiyorum. Başlayacağım herhalde. Nereye atlasak? Nereye? Ben şurayı çok beğendim. Sebebini bilmiyorum ama. Tam buraya bakın. Bir kişi daha var. Heh, sandık var. Çok iyi. Oha. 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 Adam ne yaptı? Adam ne yapıyor? Kaç abi?
Kaçtım mı? İnşallah kaçmışımdır adam. Çok iyi vurdu yani. Aldım. Çok korktum. Medkit lazım. Acil ya. Doğru. 3 abi 3 olsa yeterli. Aha çok iyi. Fazlasıyla iyi dur. Bunu yapmak istiyorum. Oha! Çok iyi ya.
Oh my God! Wow!
Güzel bir Uzi. Şunun içinden ne çıkıyor? Bir de bu bayağı iyi oldu. Şundan, ha, bu bizimkinden. Bir anda arkadaşlar bayağı bir yani bir şey olur falan diye. Ama güzel. Sarıyla oynarım ben full herhalde. Krusty kötü biri mi?
Way they ended my reality show.
Krusty'yi öldürünce ne kazandım acaba? Ne büyük. Biraz zor açtı. Çok iyi. Infantry Rifle. İlk başta bir şunu içiyorum. İçtim. Bunu aldım. 3 kişi kalması. Bana bu canlıları çıkar mı? Tüh. Oha. Sağlık olsun. İyi ilerledim. Bayağı bir quest yaptım aslında. İşte alabilirdim yani adamı daha düzgün bir şey alsaydım. Uzi'yi falan çekseydim de ben niye çekmedim acaba adamı acaba? Benim hatam. Ve Silver 1 oldum arkadaşlar. Güzel ilerledim. Bence. Gaming Silver 1 bir maç daha gireceğim. Önce bir lobiye dönüp ödüllerimi almak istiyorum. Yarın herhalde ama yüklerim gibi Minecraft.
Umuyorum ki. Bugünden çekmem lazım çünkü o zaman. Çünkü yarın full dolu olacağım. Bugün akşam 9 gibi o günün saat tam 12.00'ını yüklerim. 12.00 AM gibi yani. Ama video saatim olmaz. Akşam 7 falan olur. Genel video saatimden bahsediyorum. Bakalım bu sefer nereyi denemek istiyorum biliyor musunuz? Tam şu tarlayı. Ben Simpson izleyen biri olmadığım için tam olarak bu tarlaları falan yani bilmiyorum. Beyaz Saray'ı biliyorum. Başka da pek bir bilgim yok. Oğlum şaka maka alamıyorum sandım. Bazen pompalıyla hatalar yapabiliyorum çünkü. Korktum yani bir an. Hayır hayır hayır. Hayır. Aradığımın. Ya. Alamadım arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Tamam. Bakalım alabileceğim bir şey var mı son olarak? Tamam. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.